Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere inci bugundan bahsedeceğim. İlk önce başlayalım direkt. Server Nova Tank'ın Battle serveridir. Şimdi başlayalım. İlk önce bunun gibi bir tıklama programına ihtiyacınız olacak. Burada yazıyor ismini, Free Mouse Auto Clicker 3.2 yazmakta. Şimdi bunu ayarlayacağız. Şimdi ilk önce yuvaları açmamız gerek. Birinci seviye olması şart. Yani bir ve üstü olabilir. Mesela bunu çıkartamıyoruz. Bakın, ikinci level matkabınız yok diyor. Bunu buradan çıkartamıyoruz. Level ve şey yetmiyor diyor. Matkabınız yok diyor. Şimdi buraya bir level ince taktığınızda çıkmış oluyor. Bunu tekrar çıkartacağız. Şimdi buradan start için ne diyor? CTRL ve F2'ye aynı anda basın diyor. Bunu 14 zaten 14 level 15 level aynı inci veriyor. Bakın 72 defans 60 can. 72 defans 60 can. Defansı alıyoruz. 1 level veya 3 level arası, 4 level olabilir de gerçi. 1-4 arası inciye basıyoruz ve CTRL'ye basarak üstüne getirip F2'ye basıyoruz ve takılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi buradan buraya da çıkartalım. Buraya da aynısını oluyor. Bütün serverlerde aynı şekilde çalışmakta. Şimdi mesela, bakın mesela şuraya bir tane inci takmamız gerek. Yalnız bu sayede inci de yapabilirsiniz. Ben o şekilde yaptım hep. Heh, çıktı mesela, şans çıktı. Şimdi pardon, şu şekilde. İlk şunu takalım. Yine aynı taktikte yapıyoruz. F3 CTRL şimdi çıkartalım. Bu şekilde yaptığınızda hani CTRL artı F2 aynı anda bastığınızda başlatıyor. CTRL artı F3'e bastığınızda da sonlandırıyor. Hemen bu şekilde yaparsanız oraya geçer. Yalnız yaptığınızda ban yeme ihtimaliniz var. Adminler görürse ban. Bazen böyle olabiliyor, takılmayabiliyor. Heh. Takıldı.
Başka yemleri tekrardan göstereyim nasıl kastığımı. İşte o şekilde hani göstermiştim, buradan Deus'ta Coltier'ı seçip 24 saat yapıp buradaki yere tıklıyorsunuz ve 9600 kupon karşılığında 24 saat boyunca 960 tane yem. Şu yemden geliyor. Şundan 700'lük. Yani hani şuradan 20 tane aldığınızdan 73 tane veriyor. 20 tane oradan aldığınızdan şey veriyor. 93 tane oluyor. Yani hesapladım yani. Şunları silelim. Lazım olmaz. Sil, sil. Bakalım. 2. Bakın geldi. Şimdi buna 700 tane verip 44 level oldu. Levelime göre getiriyorum işte. 46 leveliz. Bir de bu kartları nasıl yapıyorsun diye soruyorlar. Bana göre savaşma gücü önemli değil. Statü önemli. Şimdi bağlı kuponla aynı verdiği için şimdi bu şekilde yapabiliyoruz. 19 tane 20 yapalım. Bakın 2 milyon 41 bin bağlı kupon var. Şu an basıyorum. Bakın yaklaşık 190 bin, yani 1900 tane falan geldi. Yok. 1900 geldi bu şekilde. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Bir tane kart geldi. Altın kart. Hangisi geldi bilmiyorum ama şu platinlere takalım. Bu oyunda defans önemli. Onu söyleyeyim. Hani niye savaşma güç yapmıyorsunuz derseniz, yaparsam 2,5 milyon oluyor her türlü. Çünkü kartları taktığınızda 300 bin kadar verebiliyor. Sonra 300 hasarlıyı takınca 300 bin de oradan veriyor. 1400 oluyor. 1 milyon da inciler veriyor zırh dizdiğinde. Hatta 1 milyon 100 falan veriyor. SG uçuyor. Şuna takalım. Bunun varmış. Şuraya takalım. Bakalım başka var mı? O takılı zaten. Yok.
Bakın, yani defans önemli dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, kolay gelsin. Benden bu kadar. İyi eğlenceler.